Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve veffikna ila'l hakk ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bimen erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad eteyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, okunan hatmi şeriften, sure-i celilelerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat hülesai kainat, mefkari mevcudat, başlar tacı gönüller ilacı olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, münezzeh, mutahhar ruh şerifelerine, ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okunan hatmi şeriften, sure-i celilelerden hasıl olan sevabı ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem, son peygamber olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bu ikisi, bu ikisi arasında ve günümüze kadar ne kadar peygamber, evliya, enbiya, şehit, şüheda, alim, ulema, hafızı Kur'an gelip geçmişse onların da ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okunan hatmi şeriften, sure-i celilelerden hasıl olan sevabı mezarlıkta mezarları kaybolmuş, nesilleri kesilmiş, bizlere de bir Fatiha okuyacak yok mu diyerek bekleşen mümin ve mümine kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okunan hatmi şeriften, sure-i celilelerden hasıl olan sevabı şu anda dergâh-ı uluhiyetine günahkar elleriyle, günahkar dilleriyle gelen bir cümle cemaatimizin de ahirete irtihal etmiş olanların da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu hatmi okuyan kardeşlerimiz Bu zikri getiren kardeşlerimiz, bu sureleri okuyan kardeşlerimiz her ne niyet ile okumuşsa o niyete ilhak eyle ya Rabbi. İlahi birbirinden mübarek doksan dokuz ismi şerifin hürmetine, ismi azamın hürmetine, Habibi Kibriya aleyhissalatü vesselamın yüzü suyu hürmetine, Furkan'ın, Kur'an'ın yüzü suyu hürmetine, şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in, şu mübarek Kadir Gecesi'nin yüzü suyu hürmetine, seni seven, senin sevdiğin kullar yüzü suyu hürmetine ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in günahlarını affeyle ya Rabbi, dualarını kabul eyle ya Rabbi, ibadetlerini makbul eyle ya Rabbi. İlahi huzuruna geldik ya Rabbi, kapına geldik ya Rabbi. Şunu iyi biliyoruz ki bu kapı yokluk kapısı değil ya Rabbi, geri çevrilenlerin kapısı değil ya Rabbi. İlahi günahkar ellerimizi dergahına açtık, günahkar bedenlerimizle huzurundayız, günahkar dillerimizle iltica ediyoruz ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in günahlarını affeyle ya Rabbi, dualarını kabul eyle ya Rabbi. İlahi hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına helalinden edalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ümmeti Muhammed'in şu girmiş olduğu hastalıktan bir an önce kurtulmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi vatanımıza, milletimize, mukaddesatımıza, bayrağımıza, dinimize, din gönüllümüze hem içeriden hem dışarıdan kötülük vermek isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Islahları mümkünse ıslah eyle ya Rabbi. Islahları mümkün değilse Kahhar ismi şerifin hürmetine kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi yapmış olduğumuz dualarımızı, yapmış olduğumuz ibadat-ı taatlarımızı, kelamullahı, Peygamber Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında tekrarlamayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi acizhane duamıza amin diyen, el açan kullarını Cennet-i alada Resul-i Kibriya Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında toplanmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Cemalullah'ı görenlerden eyle ya Rabbi. Sıratı en güzel şekilde geçenlerden eyle ya Rabbi. Hem dünyada hem de ahirette hem de ukbada razıyım kulum dediğin kullar arasına ilhak eyle ya Rabbi.
İlahi hem dünyada hem de ukbada senin istediğin gibi kul, Habibi Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği gibi ümmet olmayı cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi. İlahi çoluğumuzu, çocuğumuzu, nefsimizi, neslimizi şeytanlardan, şeytanlaşmış insanlardan, fitneci insanlardan, iftiracı insanların şerrinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi dergahına geldik, huzuruna geldik ya Rabbi. Günahkar ellerimizle yalvarıyoruz ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in günahlarını affeyle ya Rabbi. Dergahına geldik ya Rabbi. Seherde açılan güller yüzü suyu hürmetine, zikrinle dönen diller yüzü suyu hürmetine, rükuda bükülen beller yüzü suyu hürmetine, mübarek yaşlılarımız, mübarek çocuklarımız, sabilerin yüzü suyu hürmetine ya Rabbi.
Amin.
Şu mübarek gecenin azameti yüzü suyu hürmetine, ümmeti Muhammed'in günahlarını affeyle ya Rabbi.
Amin.
Dergahına geldik, dergahından günahsız bir şekilde ayrılmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu mübarek Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde ihya edenlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Bayram sabahına bir yavru dünyaya nasıl günahsız geliyorsa bayramın o mübarek sabahını da bizleri günahsız bir şekilde sabahlayan kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi sözlerin, kelimelerin en güzeli kelime-i şehadeti tayyibe ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyerek huzuruna son nefesimize kadar, son nefesimizde dahi imanla, Kur'an'la, ihlasla gelen kullarından olmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.